Slim Style. Zayıflama bandı diye geçiyor, namı diğer. Ben kendisine öyle demiyorum tabii ama zayıflama konusunda yardım görmek isteyenlere çok ciddi yardımcı olan bir ürün. Burada paket olarak var. Kullanan arkadaşlarımız da var. Çok sevimli paketleri var böyle. Çok güzel bir şekilde. Küçük bir bant. Şöyle kare şeklinde beyaz. Şu an açıkta pozisyon var ama gör, görülebilecek durumda değil.
Var bende ama gözükmüyor.
Okey, problem yok. Küçük kare okey taşına benziyor. Okey taşının yarısı kadar bir boyutta. Beyaz bir bant. Slim Style. İçerisinde bazı bileşenler var. Guarana, Garcinia cambogia, zencefil, yeşil çay, spirulina, palmitotripeptit ve L-karnitin var içinde. Çok etkili bir bileşenler grubu. Bu bileşenleri bant deri yoluyla bize veriyor. Diyet yapma konusunda, insanlar zayıflama konusunda hani kalori kısıtlamasına giriyorlar ya, hani diyete girdim diye. Pazartesi başlıyor değil mi diyet genelde?
Evet.
Ne zaman bitiyor?
Akşam.
Salı mı sizinki? Tamam, hanımefendi salıymış. Pazartesi akşam bitirenler de var tabii. İşte o diyetin yapılamamasının en büyük sebeplerinden bir tanesi ne? Kan şekeriniz dengelenmeye çalışıyor. Yani kan şekeri düşmeye başlıyor, enerji düşüyor, insülin direnci oluşabiliyor vücudunuzda vesaire sebeplerle e, bu noktada e, destek aldığınız bir ürün olduğu zaman çok rahatlıkla, yani kalori kısıtlamasına gittiğiniz zaman, diyet yapmaya kalktığınız zaman bant sizi destekliyor. Özellikle karbonhidrat grubuna, şekerli gruba, bal, kaymak, tereyağı, reçel, çikolata grubuna önünüze koysalar yiyemez hale geliyorsunuz.
Evet.
İster misiniz böyle bir şey? Otomatik. Yani çikolatayı arkadaş sana tutuyor, diyorsun ki almıyorum. Gerek yok. Kahvaltıya reçel bal koyuyorlar, yemiyorsun. Bu hale getiriyor. Çünkü e, ciddi bir şekilde destek sağlıyor. Ama dediğim gibi herkesin metabolizması farklıdır. Herkesin metabolik süreci farklıdır. O yüzden sabırlı davranmanız lazım. Bir ayda yedi kilo veren de var. üç dört kilo veren de var. Biraz incelen de var. Sonra süreci hızlanan da var. Yani vücut onu kendisi biliyorsunuz zaman içerisinde ayarlıyor. Ama önemli olan şey şu. Sabahleyin az bir kahvaltı yapıyorsun. Akşam olmuş. Aa diyorsun ben bugün yemek yemeyi unuttum. Durum bundan ibaret. Tamam mı? Dolayısıyla sağlıksız birçok şeyden kendini frenlemeni sağlıyor. Bu noktada sana destek oluyor. İçindeki maddeleri yani kısa kısa inceleyelim ama yani guarana ilk defa duyuyor olabilirsiniz. Brezilya'nın çörek otudur. Benim taktığım bir isim. Brezilya'nın çörek otu. Brezilya'da birçok içecek, Latin Amerika'da daha doğrusu, Latin Amerika'da birçok içecek guaranalıdır arkadaşlar. Markete gir, sodanın, Fanta'nın, kolanın, Ice tea'nin, içecek maddelerin hepsinin guaranalısı var. Çok kuvvetli bir üründür. Acayip enerji veriyor. Hani kanatlandırır diye bir tane enerji içecek reklam var ya. Bunun yanında fasafiso yani. Üç tane içsen bunun verdiği kafaya gelemezsin. Öyle söyleyeyim ben size. Ee, çok güçlü bir enerji kaynağı. Kullandım, oradan biliyorum yani. Hani ben kullandım arkadaşlar. Tablet formunu kullandım. Yurt dışında bir firmada var. Birçok firmada var hatta. Bir firmada değil, birçok firmada var. Bazı eczane veya şeyler, gıda takviyesi firmalarında vardır. Guarana içerisinde dediğim gibi farklı bitkiler var.
Garcinia cambogia son dönemde çok duyuluyor. Tokluk hissini arttırıyor. Zencefil zaten biliyorsunuz sindirim sistemine katkısı var. Camellia sinensis yeşil çay. Spirulina uzak doğu kökenli, asıl yani deniz kenarında, okyanus kenarında yetişen, daha çok sığ sularda olan bir yosun türü. Dünyanın en iyi bitkilerinden bir tanesi. İsmini hafızanız, hafızanıza alın lütfen. Bu ismi hafızanıza tutun. Tamam mı? Bu bitkiyi araştırın. Spirulina dünyada araştıracağınız en önemli bitkilerin başında geliyor. En önemli bitkilerin başında geliyor. Japon halkı zeki bir millet biliyorsunuz. Boşa iş yapmazlar. Japon halkının yüzde yetmiş üçü her gün düzenli spirulina tüketir. Özellikle elli yaş üstü. yüzde yetmiş üç bakın. Günlük tüketim oranını söylüyorum. Geçtiğimiz Eylül ayında Japon halkı yüz yaş üstü nüfus rekor kırdı biliyorsunuz, e, yayınlandı şeyde. Spirulina böyle bir besin maddesi. Yeşil çay Camellia sinensis. Israrla Camellia sinensis diye söylüyorum. Sallama poşette içtiğiniz yeşil çay yeşil çay değil. O ticari bir zeka. Rize'deki çayın yeşil kurutulmuş hali o. <laughs> Green tea yani. <laughs> Namı diğer. Gerçek yeşil çay Camellia sinensis'tir. Çin bölgesinde yetişen az miktarda ve pahalı bir bitkidir. E, o kaseyle servis edilen e, filmlerde gördüğümüz çok özel içilen yeşil çaydır. E, Camellia sinensis diye yazıyı aramanız lazım. Yani orijinal yeşil çay aldığınızdan emin olmak istiyorsanız Camellia sinensis yazısını aramanız lazım üstünde. Green tea yazıyorsa bırak. <laughs> Kaç yani. <laughs> Green tea yazıyorsa uzaklaş yani. Camellia sinensis diye yazar orijinal satan firmalar. E, asla bunu ıskalamazlar. Bilginiz olsun. Dolayısıyla yine palmitotripeptit ve L-karnitin. Zayıflama bandının içerisindeki diğer bileşenler. E, Slim Style diyeyim daha doğrusu. Zayıflama bandı demek suç. Palmitotripeptit sırf bu sebepten dolayı bu bandı hemen hemen herkes kullanabilir. Yani bütçeniz vesaire durumunuza veya hayattan ne istediğinizle alakalı tabii bir konu. Çünkü bu molekül, bu molekül selülitleri giderir, çatlakları giderir, kırışları giderir. Anti-aging bir hormondur, anti-aging bir moleküldür, anti-aging bir maddedir. Cildin kalitesini arttırır, güzelliğini arttırır, parlaklığını arttırır, pürüzsüzleştirir vesaire vesaire vesaire. O yüzden bende dört beş tane Slim Style var takılı her tarafında diye o şekilde dolaşıyorum. <laughs> Yok yapmıyorum öyle bir şey. Bir tane <laughs> öyle bir şey yok. <laughs> Evet, bir tane takılıyor. yirmi dört saatte bir tane takılıyor arkadaşlar. Tamam. Yani çok çabuk zayıflarım diye göbek bölgesine şerit yapmaya gerek yok yani. Otoban çekeyim oraya, ben on tane birden yapıştırayım. Enerjiden duramazsınız benden söylemesi. <laughs> Yani uykusuz geceler bekler sizi. O yüzden çok ciddi enerji alırsınız. O yüzden bir tane takıyoruz. Sadece bir tane. E, bu molekül çok önemli. L-karnitin yağ yakıcı zaten. Biliyorsunuz, duymuşsunuzdur. Spor salonlarında çok kullanılıyor. L-karnitin yine içerisinde var.